Merhabalar, bugün sizlere doğal sıvı gübre yapımını göstermek istiyorum. İhtiyacımız olan 3 tane soğan kabuğu, bunları ben biriktirdim. 1 tane muz kabuğu ve 3 tane yumurta kabuğu. 1 litre de suyumuz var. Bu soğan kabuklarını bu suyun içine bırakıyorum. Bu şekilde. Soğan kabuğunda çok önemli vitaminler var bitkiler için. A, C, E vitamini, ayrıca fosfor, iyot ve magnezyum var. Çok fazla miktarda. Yumurtalarımı da bunun içine kırıyorum, yumurta kabuklarımı. Biliyorsunuz yumurtada bol miktarda kalsiyum var. Bu da toprak için, bitkilerim için çok yararlı bir vitamin. Bu şekilde bunları da kırdım. Arkasından muz kabuğum var. Muzda da özellikle potasyum, demir ve bolca B vitaminleri var. Bunları da bu şekilde doğruyorum. Ve bu şekilde yarım saat kaynamaya bırakıyorum. Ocağımı açıyorum. Daha önce dediğim gibi yarım saat kaynattım. Altını kapattım. Gördüğünüz gibi rengi çok tatlı bir kiremit rengine dönüştü. Tabii ki soğan kabuğundan dolayı. Soğumaya bırakıyorum ve bir gece bekletiyorum. Ertesi gün ben bu kola şişesini kullandım. 2 litredir. Bu karışımı döküyorum. Üzerine de su ilave ediyorum. İyice çalkalıyorum. Sonra da sprey şişesine koyuyorum. Domates, salatalık ve biber fidelerini özellikle çok iyi geliyor. Onların hemen çıkmalarını sağlıyor. İyi bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çıkmalarını sağlıyor. Ve ondan sonra da tabii ki onları da bahçeye diktiğimde de çok güzel ürünler elde ediyorum. Herkese tavsiye ederim. Ben memnunum. Kolay gelsin.